Matematik dersinden yüz puan alanların kümesi M, Türkçe dersinden yüz puan alanların kümesi T olsun. Bu durumda M birleşim T soruda verilenlere göre on sekiz, M kesişim T yine soruda verilenlere göre iki, M kümesinin eleman sayısı da üç tane T kümesinin eleman sayısı olacaktır. Kümelerdeki birleşim formülümüzü hatırladığımızda S M artı S T eksi S M kesişim T'de bunları yerine yazdığımızda on sekiz eşittir. Bunun yerine üç tane S T artı S T eksi buranın yerine de bir soruda verildiği ikiyi yerleştirdiğimizde dört tane S T eşittir yirmiden S T'mizi beş olarak buluruz. Bunu unutmayalım. Birazdan tabloda kullanacağız. S T'miz beş idi. Bu verileri şema üzerinde göstererek sadece Türkçe dersinden yüz puan alanların kaç kişi olduğunu bulalım. Küme çiziyoruz. Matematik ve Türkçe olsun. Sorumuza baktığımızda Türkçe dersinden ve matematik dersinden yüz puan alan öğrenci sayısı ikiymiş. Demek ki kesişimin olduğu yer iki. Türkçe toplam beş olduğuna göre beşten iki çıkardık, üç. Peki bizden neresi soruluyor? Sadece Türkçe dersinden yüz puan alanlar soruluyor. Biz de orayı bulmuş olduk zaten. Doğru cevabımız C seçeneği.